Kardeşim ayısına bak la. Allah Allah, Allah Allah. Arabanın içi aynı Hindistanların arabanın içi gibi uşak, görüyor musun? Böyle bir şey olabilir mi lan dayı? Bak hele. Allah Allah, Allah Allah. Göğsünü görüyor musun? Bunlar neymiş la dayı? Ne saklıyorsun ki burada? Bakabilir mi? Aç bakalım, aç da bakalım. Hmm. L P G tankı var. İyi baba. O D N A daya dayı yukarı doğru. Hmm. Şu da arabanın arkası. Oo, ses yalıtımı yapmışlar baba. He? Jantları bir garip. Şunları Allah göstermesin trafikte. Bir adama girse öldürür ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane korku filmi vardı ya, tır bir arabayı kovalıyordu, biliyor musun? Onun da şey böyleydi. Allah Allah, Allah Allah. Şuralar kadife. Koltuğa bak uşak bak. Çorabı kaç aldın baba la? yüz T L mi? Kaç tanesi? on iki tanesi yüz T L'ye mi aldın? Vallahi bedava almışsın la. Göğüs aynı göğüs uşak. Toyota göğsü ama göğsün üstüne bir kırmızıca bir kaplama çekmişler. Nasıl yapmışlar anlamadım ama kaplamacı helal olsun. Hele o kadar hoş geliyor ki. Ama çalışıyorum kardeşim. Yemin et. Harbi soğuttu la. Kardeşlerim bunu dahi boyamışlar la. Baba bunları niye boyamışlar la? Allah Allah, tavan siyah. Ayna değişik. Görüyor musun la kötü efsane kasa Corolla'yı la? Ay anasını be. Anahtar aynen bu uşak. Harbimin anahtarı aynı. Dur. Garip ya. Ha, şuna bak bak. Futbol topu gibi yapmışlar aynı.